sekizinci sorumuza devam edelim arkadaşlar. Şimdi bu sayıyı nasıl yazarız? sıfır virgül A'yı. Bu A mesela iki olsaydı iki bölü dokuz olarak yazıyorduk. Yani A bölü dokuz. Yanındaki de B bölü dokuz. Ama bunlar A bölü on artı B bölü on. O halde düzenlersek A artı B bölü dokuz bölü A artı B bölü on. Birinci aynen yazılır. İkinci ters çevrilir. Çarpılırdan aradığımız cevap on bölü dokuz olarak bulunacaktır arkadaşlar. Yani cevap Bolu şıkkıdır. Geçtik ikinci sorumuza. P, R, S sayılarının küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Mesela burada altı, sekiz ve on ikiyi yetmiş ikiye götürebiliriz. Yani bunu sekiz ile genişlettik. Bunu dokuz ile genişlettik. Bunu on iki ile genişlettik. Demek ki bunun paydası seksen dört. Bu doksan dokuz. Bu sayı yüzden daha büyük bir sayı geldi. yüz on dört gibi. O yüzden paydası en küçük olan daha büyük olacağından en küçük ifade S, sonra R, sonra P'dir. Yani cevap Edirne şıkkı olmalıdır arkadaşlar. Geçtik onuncu sorumuza arkadaşlar. Şimdi mesela elli dokuz bölü elli yedi, altmış bir bölü elli dokuz, altmış üç bölü altmış bir. Aradaki değerler hep birbiriyle aynı arkadaşlar. Ama dikkat ederseniz eksileri almadan düşünüyorum. Bir tamlarını attıktan sonra paydada ne kalacak arkadaşlar? Dikkat ederseniz iki bölü elli yedi, iki bölü elli dokuz, iki bölü altmış bir. Şimdi iki bölü elli yedi normalde hepsinden daha büyük. Doğru mu arkadaşlar? iki bölü elli dokuz daha sonra, iki bölü altmış bir daha sonra. Yani en büyük iki bölü altmış bir olurdu. Fakat eksi olduğu için başlarında, pardon en küçük iki bölü altmış bir olurdu. Başında eksi olduğundan dolayı yaptığımız sıralama tam terse dönecek. O yüzden en büyük C, sonra B, sonra A olarak sıralanacaktır arkadaşlar. Geçelim on birinci sorumuza. Aşağıda bir sitenin A B C bloklarındaki daire sayıları ile bu blokların otoparklarındaki araç kapasiteleri gösterilmiştir. Her bir bloğun daire başına düşen park yeri sayıları sırasıyla X, Y ve Z'dir. Şimdi dikkat edelim arkadaşlar. Her bir bloğun, bloğun daire başına düşen park yeri sayısı. Şimdi A bloğu için bu on bölü yirmi üçtür. yirmi üç daire var ama on tane otopark var. B için on beş bölü otuz dört, C için yirmi bölü elli birdir. Şimdi aynı mantıkla on, on beş ve yirmiyi altmışa götürürsek üst taraflar aynı olacak zaten. altmış bölü aşağıya altı ile çarptık arkadaşlar. Ne oldu? yüz otuz sekiz. Burası altmış bölü aşağıyı dört ile çarptık. yüz otuz altı. Aynı şekilde altmış bölü yüz elli üç. Şimdi ne oldu? Pay daha paydası daha küçük olan daha büyük olacağından en büyük ifade Y'ye ait oldu. Sonra X'e, sonra Z'ye. Yani şıklara baktığımızda bu sıralama Ceyhan şıkkında mevcut arkadaşlar. Geçelim on ikinci sorumuza.
Verilen sayıları küçükten büyüğe doğru sıralayın demiş. Şimdi hemen şunu şöyle düşünelim arkadaşlar. sıfır yedi yüz kırk üç ardından kırk üç kırk üç diye gidecek. Bu da sıfır yedi dört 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 diye gidiyor. Bu sıfır dokuz takip ettiği için devrettiğinden o bir önceki basamağı bir arttırsın. Bu direkt sıfır yetmiş dört, bundan sonrası sıfır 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 diye gidiyor diyebiliriz. Şimdi baktığımızda arkadaşlar şuradan itibaren rakamlar değişmeye başlıyor. O yüzden en büyük L, en küçük M olarak söyleyebiliriz. Yani aradığımız cevap Bolu şıkkıdır denir. on üçüncü soruya geçtik. Eş daireler kendi içlerinde eş parçalara ayrılmış ve bazı parçalar aşağıdaki gibi boyanmıştır diyor. Daire dilimlerinde boyalı olmayan alanların tüm şeklin alanına oranı K L M'dir. Bakın boyalı olmayan alanlara diyor. Dikkat edersek ilk şekil on iki parçaya bölünmüş. İki tanesi boyalı değil. İkinci şekil sekiz parçaya bölünmüş. Biri boyalı değil. Üçüncüsü beşte biri boyalı değil. E zaten iki bölü on iki de bir bölü altıdır. E buradaki birim kesirlerden paydası en büyük olan daha büyük olacağından dolayı otomatikman M, L, K'di bunlar. Otomatikman ne olmak zorunda arkadaşlar? En büyük M, sonra K, sonra L. Yani aradığımız cevap Denizli şıkkı olmalıdır. Geçtik on dördüncü soruya. Aşağıdaki daire altı eş bölmeye ayrılmıştır. Buna göre boyalı parçaların alanları toplamı tüm şeklin alanına oranı. Yani aslında beş bölü altıyı istemekte bizde. O halde beş bölü altıyı oluşturalım arkadaşlar. Ne yapacağız? beşi altıya böleceğiz. Yani aslında sıfırı koyduk. Artık ellide sekiz defa, yirmide üç defa, tekrar yirmide üç defa diye tekrar etmeye başladı. O halde aradığımız cevap sadece üç tekrar ettiği için sıfır virgül seksen üç ama üç tekrar deyip cevap Denizli şıkkı diyeceğiz arkadaşlar.